Lan gelip üstüme çıkıyorsun. Koca yerim bitti. Çocuklar. Yarkaların bugün yirminci günü. Biz ilk kalavumuzu dün almıştık. on dokuzuncu gününde. Arkadaşlar merhaba. Hep tavuk tavuk mu? Biraz da koyun çekeyim. Şu kuzu var şurada. Kuzunun güzelliğine bak ya. Gel. Çık çık çık. Gel gel gel. Allah'ım şu gelse de bir sevsem ya. Gel. Gel. Yerim müsait olsa ben de istiyorum da yerim müsait değil. Şu kuzunun güzel tatlılığına bak maşallah ya. Erkekmiş. Kuzu.
Evet.
Video çekiyorum teyze.
Video çekiyorsun. Koyunlara mı?
Yo, YouTube'a atıyorum kanala.
Allah'ım ya. Koyun nasıl çağrılıyor bilmiyorum ki. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün yarkalarımızın yirminci günü. Yavaş yavaş kılavuzlarımız çoğalıyor Allah'a şükür. Dün ilk kılavuzumuzu almıştık. İlk yumurtamızı on dokuzuncu gününde. Bugün yirminci gün. İkinci kılavuzlarımız geldi. Bu yumurta güzel. Normal ebatında. Bu da kılavuz yumurtası ama bu da küçük. Dünkü gibi ufak. Artık Allah'ın izniyle yavaş yavaş çoğalacaklar. Biri büyük, biri normal, biri ondan küçük. Hepsinin ebatı farklı. Yavaş yavaş artık kılavuza girdiler. Siz de maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.